Olduğumuz gibi yine fragman analiz videolarımıza hepiniz hoş geldiniz. Şimdi en son kaldığımız sahnenin ardından ise herkesin merak ettiği Siyah İnci isimli siyah bir çakmak vardı ve Deri Eldiven'le birlikte senaryolarımıza dahil olmuştu. Onun da şerefini sunmamız gerekirse şu an ise baktığımızda ise olaylarımız tamamıyla birlikte ilerleyen bir süreç içerisinde değişik bir şekilde almaya başlamıştı. Şimdi olayların aslında anlatmamız gerekirse size basitçe şöyle bir örnek vermek istiyorum. Bildiğiniz üzere dizimiz hakkında her zaman olduğu gibi, ya örnek veriyorum. Zengin bir karakter her zaman karşı taraftaki kişiyi öldürmek için bir suikastçı ve benzeri şekilde kişiler tutulur. Bu her bir dizi içerisinde gerçekleşen bir olaydır. Peki bu gelen oyuncu, Deri Eldivenli oyuncumuz, gizemli oyuncumuz, bizim bildiğimiz bir oyuncu mu? Bence bizim bildiğimiz bir kişi çıkacağını tahmin etmiyorum. Yani şöyle anlatmak gerekirse bizim bildiğimiz kişi derken şöyle demesini getiriyorum. Ya bildiğiniz üzere ünlü bir oyuncu falan dahil olacağını sanmıyorum kadroya ama şu anda kesin ve net bilgi veremem. Şimdi ise asıl sonu gelmek gerekirse Efkar Baba öldü mü? Şimdi beyler şu an ise şu soruyu sormamız gerekirse Efkar Baba'nın ölüm haberi şu anlık yok. Tahminlerimiz arasında her zaman olduğu gibi kendi ailesini kurtarmak için kendisini öldüsü olarak gösterilebilir. Fark ettiyseniz bomba patlamadan önce kendisine bir mesaj geldi. Mesaj gelmesinin ardından ise kendisi şu an ise bence patlamadan sağ kurtulabileceği tahminlerimiz arasında yer almakta. Onda geçtiğimizde ise ilerleyen bölümler içerisinde şöyle bilgilendirme yapmak istiyorum sizlere. Bu dizi hakkında çok iyi bir şekilde hani fragman analiz videoları vermeye çalışıyorum kendi çapımda. Verdiğim fragman analizlerinde sonuna kadar da geldiğini güvencesini size vermekteyim. Çok da hani dizinin tadını kaçırmadan bunları şöyle de bir bilgilendirme yapmak istiyorum size lütfen. Bunu da şimdiden söyleyelim. Bunlar tamamıyla birlikte benim sunduğum dizi hakkında gidişatlarını incelediğim bir hayali bir şekilde yaptığım bir şey. Bilginiz olsun, kesin ve net bilgisi yoktur. Bunun bilgisini de verelim. Ve spoiler da vermek amaçlı değil. Sadece tahminlerim ortaya koyduğum bir şey. Ve tahminlerimde yanılmadığım için de bu tarz bir içerik yapma kararı alıyorum. Şimdi asıl olayımıza gelmek istersek ve izleyicilerimiz lütfen videoya like atarsanız çok sevinirim canlı yayınımızda. Yorumlar kısmında merak ettiğiniz sorular varsa lütfen yazarsanız çok sevinirim. Elimden geldiğince o soruların hepsini de cevaplamak isterim sizler için. Şimdi bildiğiniz üzere ben, bana bakarsak yani bize soracak olursanız ilerleyen bölümler içerisinde Efkar Baba kendini öldürücüsü olarak gösterebilir. Şimdi ise en son sahnelerden bir tanesi Ömer bildiğiniz üzere patlama sahnesi içerisinde etki altında kalmıştı. Ömer'in herhangi bir durum içerisinde kalacağını düşünmüyorum. Hani bir Ömer öldü ve benzer şekilde bir sıkıntı oldu ve benzer şekilde düşünceleriniz varsa böyle bir düşünceler aklınızdan çıkarın. Bildiğiniz üzere basit bir patlama oldu. Yani dizi içerisinde yani patlama şiddetliydi ama gel gelin herhangi bir durumda Ömer'in ufak tefek yara almasıyla birlikte kurtulabileceği tahminlerimiz arasında yer almakta. Onda geçtiğimizde ise ilerleyen bölümler içerisinde yaşanabilecek olaylardan bir tanesi size bakacak olursak artık Ömer babasını tamamıyla birlikte kaybettiğini inanacak. Bu süre zarfı içerisinde girecek. Aslında senaryolar çoğunluk olarak çok iyi, etkileyici bir şekilde ilerleyecek. Ama gel gelelim şöyle bir şey olacak. Bildiğiniz üzere Halit Başkan Efkar Baba'nın kimliğini öğrenmişti. Halil, yani Hasan Atmaca olduğunu artık biliyordu bildiğiniz üzere. Bu durum ise baktığımızda ise ilerleyen bölümler içerisinde Halit Başkan bunu Ömer'e söyleyeceğini kesin bir net bilgi olarak sunmuyorum. Çünkü düşünce, düşünecek olmak gerekirse aslında düşünmek gerekirse şöyle bir durum var. Bildiğiniz üzere Efkar Baba öldüsü olarak gösterecek kendini. Bu öldüsü gösterirken Korkut'un bile bundan haberi olmayacak. Korkut da onun öldüğünü düşünecek. Yani herkes yıkılacak. Bu süre zarfı içerisinde böyle bir şey yaparak Da Vinci de diyecek ki Hasan Atmaca'yı öldürdüm. Artık ise ailesine saldırabilirim. Kendisi zaten bize spoilerını önceden vermişti. Dedi ki seni bile öldürsem aileni de öldüreceğim demişti dizi içerisinde. Bunun farkındalığına vardığımız içerisinde o da ailesine saldırmaya fark ederken Da Vinci bu sefer ise bildiğiniz üzere Hasan Atmaca yok diye artık rahat rahat saldırabilecek. Artık hani ne bileyim daha fazla korumaya ihtiyaç duymayacak. Kendini artık güvende hissedecek. Çünkü niye öldü? Tek düşman o olarak biliniyor. Böyle bir durum içerisinde kaldığı anda da kendisi aslında güvendiği dağlara karlar yağdı gibi olacak aslında bir mantıken bakmışken. Yani Da Vinci kendi güvenini arttırması gerekirken kendi güvenliğini geri çekecek aslında bakacak olursak. Böyle de ise Da Vinci'nin bildiğiniz üzere sorumsuzca davranması etkisinde bildiğiniz üzere ölmesi planları ilerleyen bölümler içerisinde. Selam yazan kardeşlerimize aleykümselam, merhaba yazan kardeşimize aleykümselam kardeşim. Merak ettiğiniz sorular varsa lütfen yazarsanız sevinirim. Elimden geldiğince sorularınızı cevaplamaya cevaplayacağım. Ömer öldü mü? Hayır kardeşim, Ömer ölmedi. Bildiğiniz üzere bir başrol oyuncumuz olduğu için Ömer'in şu andaki ise ölmesi söz konusu değil. Onda geçtiğimizde ise en son patlama sahnesinde hafif yaralar alarak sıyrılabileceği tahminlerimiz arasında yer almakta. Onda geçtiğimizde ise şunun bilgisini vermek istiyorum. Merak ettiğiniz sorular varsa tekrardan cevaplıyorum. Zehra'nın kızı Yağmur babası Umar mı demiş. Yani şöyle diyeyim size. Fark ettiyseniz dizi içerisinde şöyle bir olayımız var. Şu an ise hatta ben de şuradan canlı yayını bilgisayardan da açalım da. Yani dizi içerisinde artık Ömer'i falan sevmeye başladı. Yağmur, fark ediyorsan sen Ömer'i çok aşırı derecede seviyor. Hani hoşuna giden bir karakter olduğu için. Şöyle bir şey aslında, hani artık Yağmur'un babasının unutulduğu gibi bir şey oldu. Yani Yağmur da fark ediyorsanız çok aşırı derecede babasını falan şey yapmak istemiyor. Yani anlıyor ve benzeri şekilde. Senaryo içerisinde böyle bir girişimde bulundular. Aslında güzel bir senaryo yaptılar. Bildiğiniz üzere Zehra ve Ömer'in aşkı ilk zamanlara dayanıyormuş. Kısaca baktığımızda ise Serdar, ondan sonra Serdar'la arasında ufak bir ilişki yaşandı. Serdar'dan sonra ise tekrardan Ömer geldi. Aslında senaryoyu çok güzel bir şekilde, mantıklı bir şekilde ilerleyenler kat ettiler. Ve fark ediyorsanız Yağmur'un babası çok aşırı derecede bizim senaryolarımız içerisinde gelmiyor bile. Yani dizinin aksiyonundan, eğlencesinden, heyecanından bizim aklımıza bile gelmiyor aslında gerçeği söylemek gerekirse sizlere karşı. Yani durum böyle olunca gerçekten hani güzel bir senaryo içerisinde kaldığımıza inanıyorum ben. Dediğimiz gibi elimizden geldiğince ise size senaryo hakkında bilgilendirmeler yapacağım. Umarım bu bilgilendirmeleri yaparken de yanılmam. Yanılmayacağımı da tahminlerimin arasında yer almakta. Onu da size bilgisini şimdiden vermek istiyorum. Yani dediğimiz gibi bu sadece bir fragman analiz videosudur. Bilginiz olsun lütfen, yanlış anlaşılmalar yaratılmasın. Bunlar benim tahminlerimi ortaya koyduğum, kendi analizlerimi yaptığım, diziyi izledikten sonra şu şu şekilde olur diye yaptığım bir canlı yayındır. Bu tarz içerikler kanalımda mevcuttur. Zaten bu tarz içerikler yaparak sizlerin karşısına çıkıyorum. Ve yaptığım içeriklerde doğru yolu bulduğuma inandığım için bu tarz yolda ilerliyorum. Ve sizlerin de sayenizde bu yolda ilerlemek istiyorum. Lütfen daha hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kanal, <laughs> videoyu da like atmayı unutmayın. Ufak bir şaşırdım. Artık hani çok aşırı derecede. Bir de şu var, hızlı konuşuyorum farkındaysanız. Bundan dolayı kelimeler kimi zaman aklımda karışıyor. Lütfen kusuruma bakmayın. Merak ettiğiniz başka sorular varsa lütfen yazarsanız sevinirim. Ben de sizler için elimden geldiğince cevaplamaya çalışayım başka merak edilen soruları.
Yani artık Da Vinci'nin ölmesi yakınlaştı. Da Vinci'den sonra ise gizemli bir karakterimiz var. Bu gizemli karakter herkesin akıllarında merak konusu olmaya başladı. Bu karakter kim? Hani şu an senaryo, hani dizinin reytingleri zaten tavan yapmışken en son sahnede gizemli bir karakter koydular. Bu sefer ise reytingler daha fazla tavan yapacak. Herkes şu an bu gizemli karakteri merak ediyor. Setten de hiçbir şekilde görüntü ve benzer şekilde bir şey çıkmadı. Şöyle bilgi vereyim. Hani şöyle bilgilendirme yapmak istiyorum. Ne zaman yüzünü gösterir ve benzer şekilde bilgim yok. Fragman ne zaman gelecek? Fragman tahmini olarak kardeşim soracak olursanız e, Perşembeden Cuma'dan fragmanın yayınlanmasını planlıyoruz. Yani o şekilde fragman yayınlanır diye planlıyorum kardeşim. Yani Perşembe veya Cuma günü fragmanı yayınlanır diye tahmin ediyorum. Çünkü bildiğiniz üzere geç zamanlarda yayınlanıyor çoğunluk. Perşembeye doğru yayınlanıyor ve Cuma'ya doğru yayınlanıyor. Ondan sonra ise Cumartesi akşamında da tekrardan bir ön izlenme sahnesi ve ikinci fragman olarak atıyorlar. Çok nadir de olsa. Yani bu şekilde oluyor çoğunluk yani. Bunu da zaten siz de kendiniz daha iyi biliyorsunuz. Ama benim tahminimce Perşembe ve Cuma olarak yayınlanacağı tahminlerimdedir. Bilginiz olsun lütfen. Dediğimiz gibi videoya like atarak, şu canlı yayınımıza like atarak bize ücretsiz bir şekilde destekte bulunabilirsiniz. Kanalımıza da hala abone değilseniz abone olup bildirim açmayı unutmayın. Dediğimiz gibi elimizden geldiğince sizlere doğru bilgilendirme yapmak istiyorum. Merak ettiğiniz sorular varsa lütfen yazarsanız çok sevinirim. Elimden geldiğince o sorularınızı cevaplamak istiyorum. Hani elimden geldiğince sizler için buradayım. Dizi hakkında olur, herhangi bir şey hakkında olur, detaylı YouTube hakkında merak ettiğiniz soru olur. Hepsini elimden geldiğince sizler için cevaplamaya çalışacağım. Bilginiz olsun lütfen. Yani sonuç olarak burada sizler için çalışıyoruz diyelim. Evet efendim. Şimdi ise ilerleyen bölümler içerisinde Halit Başkan'la bildiğiniz üzere Efkar'ın gerçek kimliğini, yani Hasan Atmacı olduğunu Ömer'e söylemeyeceğini tahmin etmekteyim. Çünkü artık bildiğiniz üzere Efkar Baba'nın ölüm sahnesi gerçekleşecek. Hayali olarak gerçekte ölmeyecek ama ufak bir öldü olarak gösterecek kendini. Böyle tahmin etmekteyim. Bu tarz olduğu için Halit Başkan ise bunu söylemekten geri kalacağını düşünüyorum. Böyle bir senaryo içerisinde kalacağım. Tahminlerimiz arasında yer almakta. Da Vinci'nin artık ölümü çok yakınlaştı, bilginiz olsun. Yani Da Vinci maksimum üç bölüm, bilemediğiniz dört bölüm falan çok az yaşayabilir. Ondan sonra ise onun da ölüm sahnesi yaşanacağı tahminlerimiz arasında yer almakta. Artık hani belli bir karakterler aralığında geldikten sonra insan ister istemez sıkılıyor. Ama gel gelelim şunu size söyleyeyim. Bilmiyorum hani bana diğer dizilerden farklı geliyor. Yoksa bu dizi arasında bir fark var. Hani belli başrol oyuncuları var. Eyvallah, bir sıkıntımız yok. Ama düşman karakterler ise o kadar iyi bir şekilde dizimiz yönetiyor ki. Hani düşman karakterler uzakta yönetiyorlar. Çatışma dolu, bol aksiyon dolu bir senaryo mesela. Örnek veriyorum, Da Vinci uzun bir zamandan beri dizide fark ediyorsunuz. Ama hiçbir şekilde Da Vinci insanı sıkmıyor mesela. Hani örnek veriyorum düşman karakteri olarak. Hem eğlenceli hem aksiyon dolu bir sahneler. Fark ediyorsunuz ilk başta Da Vinci burayı yani şey için, operasyon için gelmişti ülkeye. Ondan sonra ise baktı ki kendi içerisinde bir ailevi bir hikayesi oldu. Abisini, abimi öldürdüler ve benzer şekilde durumlar içerisinde kaldı bildiğiniz üzere. Bu tarz içerikler içerisinde dizinin artık hani Arttırmaya başlıyor. Yeni senaryolar ekleyebiliyorlar dizi içerisine. Böyle bir durum olduğu için çok güzel insanı sıkmadan, izleyicilerini sıkmadan çok güzel bir şekilde izlenmeler alabileceğini tahminlerimiz arasında yer alıyor bu dizimiz. Gerçekten çok güzel ilerlemekte dizimiz. Bilginiz olsun. Hani dediğimiz gibi artık fark ediyorsanız senaryolu kullanmaya başladık. Da Vinci ilk düşman oldu. Düşman olduktan sonra işte ailevi mevzuları gelmeye başladı. Ailesi için yapmaya başladı. Artık bütün her şey bitiyor artık Da Vinci'nin de. Yavaş yavaş Da Vinci'nin de yolu yarıladığını tahminlerimiz arasında yer almakta. Bilginiz olsun dediğimiz gibi. En fazla dört bölüm düşünüyorum Da Vinci'nin. dört bölümden sonra öleceği tahminlerim arasında yer almakta. Bilginiz olsun lütfen. Dediğimiz gibi kanalımıza daha hala abone değilseniz abone olup bildirim açmayı unutmayın. Unutmayın. Kanala abone olmak, videoyu beğenmek, yorum atmak tamamen ücretsizdir. Bilginiz olsun lütfen. Merak ettiğiniz sorular varsa lütfen cevaplarsanız veya yazarsanız, pardon özür dilerim. Bugün çok aşırı derecede video attıktan sonra, montaj yaptıktan sonra insan kelimeleri bile karıştırabiliyormuş, bunu anlamış oldum. Kanalımda da diğer videolarımı incelerseniz çok sevinirim. Elimden geldiğince sizler için de güzel içerikler üretmeye çalışıyorum. Ek olarak bilginiz olsun lütfen. Merak ettiğiniz sorular varsa sorularınızı alabilirim. Şu an ise sorularınızı beklemekteyim. Ben de ufak bir nefes alabilirim. <coughs> Yani merak edilen tüm soruları elimden geldiğince sizler için cevaplamaya çalışacağım. Dediğim gibi. Şöyle bir saniyenizi rica edebilir miyim? Merak ettiğiniz sorularınız varsa lütfen yazarsanız çok sevinirim. Onu da geçtiğimizde ise şöyle elimize gelen son dakika bilgilerimiz var mı diye de kontrol etmek istiyorum. Bildiğiniz üzere çakmağın üzerinde siyah inci yazıyordu. Siyah inci çakmağı çok baskılı bir şekilde gösterdiler. Ve şunu fark ettik, fark ettiğimiz kadarıyla bildiğimiz karakterin, örnek vereyim şöyle diyelim. Da Vinci çakmakla bir alakası olmadı. Bu zamana kadar Da Vinci'nin gösterdiği sahneler arasında Da Vinci'nin hiçbir şekilde çakmakla bir bağlantısı olmadığını gördük. Francis'in olma ihtimali de çok düşük biliyorsunuz. Francis'le hiçbir şekilde çakmakla bir alakası olmadı. Siyah İnci. Bu karakteri benim bildiğim kadarıyla gördüğümüz bir karakter değil bu karakter. Ama bildiğiniz üzere Hasan Atmaca'nın oraya geleceğini, Hasan Atmaca'nın oraya operasyon yapacağını, her türlü her şeyin bilindiği gözlem içerisinde koyuldu. Pekala. Şöyle bir senaryo olsa nasıl olur sizlerce? Mesela Hasan Atmaca kendini öldü rolü göstermek için her zaman olduğu gibi Hasan Atmaca'nın uzun bir geçmiş var bildiğiniz üzere. Teşkilat kadrosu içerisinde. Yani uzun bir, yani askeri bir kadrosu var. Farkındaysanız Hasan Atmaca'nın. Böyle bir durum olduğu içerisinde şöyle bir durum var. Hani dedi ki bilerek bir kendini öldürücüsü olarak verdi. Telefonla gelen mesajı bombayı patlatacağım. Çık, hani mesela Ömer geldi. Bombayı patlatıyorum. Çık oradan tarzında bir şey olsa sizce nasıl olur? Yani kısaca Hasan Atmaca kendi sonunu kendi getirdi gibi oldu. Kendini öldürücüsü olarak gösterdi ve Da Vinci'yi öldürmek için böyle bir yol koydu. Yani böyle bir plan yaptı kendi aklınca. Bence on numara bir şekilde ilerler. Bu plandan Korkut bile devre dışı kaldığını düşünsenize. Cidden çok güzel olur. Çok güzel tahminlerimiz arasında. Bildiğiniz üzere şöyle bir şey var. <clears throat> Böyle bir senaryo olursa bence de güzel olur.
Evet, Ömer babasının Efkar olduğunu ne zaman öğrenecek? Kardeşim şöyle bir tahminler içerisinde bildiğiniz üzere Halit Başkan artık bu durumun gerçeğini öğrenmişti. Hasan Atmaca'nın Efkar Baba olduğunu öğrenmişti. Ama gel gelelim bu gerçeği Ömer'e söyleyecek mi? Bence söylemeyecek. Ya benim tahminimce dizi yani yeni bölüm içerisinde şöyle bir işaretlemeler olacağını tahminlerim arasında yer alıyor. Efkar Baba kendini öldüsü olarak gösterecek. Öldü olarak göstereceği için de bu sefer ise Halit Başkan bu gerçeği söylemekten geri kaçınacak. Bu zamana kadar bilmemiş, bu saatten sonra da bilmesin. Sonuçta Ömer babasının ufak da olsa bir yaşadığını düşünüyor. Ama gel gelin babasını görmedi hiç. Ve görmediği için de hani ne bileyim çok da aşırı tam da öldüğü anda zaten hani ölüydü, yeniden öldü tarzında bir konuşma içerisinde kalabilir yani. Çok da aşırı derecede geçmişe tarayacağın tahminlerim arasında yer almıyor. Ama peki şöyle bir senaryo olabilir. Efkar Baba Da Vinci'yi öldürdükten sonra ise kendisini gösterebileceği tahminlerimiz arasında yer almakta. Bunun size şimdiden bilgisini verelim lütfen. Ama şu anlık ise şöyle bir şey sormak, söylemek gerekirse, kısaca net bir cevap vermek gerekirse Ömer şu anda Efkar Baba yani babasının olduğunu bilmeyecek. Şu anlık tahminlerimiz arasında böyle bir şey yer almakta. Bilginiz olsun lütfen. Halit Başkan da bunu söylemeyecektir. Bilginiz olsun. Bildiğiniz üzere belirli kurallar çerçevesinde gizlilik koruması gerekiyor. Çünkü kendi uzun zamandan beri çok eski bir askeri geçmiş var Efkar Baba'nın. Böyle bir durum olduğu için de kendi yeni bir kimlik açtı. Yeni kimliğini koruması için devlet koruması altında yapıldı bu işlemler. Bu şekilde gerçekleşti. Dizi içerisinde bize bunu gösterdiler. Böyle bir durum olduğu için de bu tarz işaretlemeleri birleştirdiğimiz anda böyle bir mantık ortaya çıkabileceğini tahmin ediyorum. İnşallah da analizlerimizde yanılmayız. Bilginiz olsun. Başka merak ettiğiniz sorular varsa elimden geldiğince sizler için cevaplamaya çalışacağıma emin olabilirsiniz. Dediğimiz gibi inşallah fragman analizlerimizde yanılmayız. Sizler için de güzel içerikler çıkarmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Lütfen daha hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Lütfen de bir video like atarsanız sevinirim. Sonuçta like atmak, kanala abone olmak ücretsiz bir şey. Bize bunların bir herhangi bir getirisi falan yok yani. Bilginiz olsun. Sadece sizler için, sizlerin huzurunuzda bu tarz içerikler yaptığım için ben de mutlu oluyorum. Hani gelen like sayılarını görünce, gelen güzel yorumlarınızı görünce elimden geldiğince hepsini de cevaplamaya çalışıyorum sizler için. Bilginiz olsun lütfen. Zaten hani ben de belli bir süre zarfında kendi işlerimden vakit ayırdıkça bu tarz YouTube içerisinde giriyorum. Diğer türlü ise kendi işlerimle ilgilenmekle yükümlüyüm zaten. Bunda zaten çoğunluk her insan gibi benim de bunlarla hakkım. Ama ne bileyim sizlerle birlikte vakit geçirmek, sizlerin güzel yorumlarınızı görmek, sizin güzel like sayılarınızı görmek beni çok mutlu ediyor. Ben de bu tarz şeyler yapmak için de sizlerin karşısına çıkıyorum elimden geldiğince. Her şey için sizlere çok teşekkür ederim. Dediğimiz gibi elimizden geldiğince ise sizlerden de az da olsa, cüz de olsa kanala abone olmak, like atmak kadar ufak tefek desteklerinizi beklemekteyim. Ya beni bunlar mutlu ediyor. Hani başka türlü değil de ben, ben sizin mesela bir videom örnek vereyim üç yüz like almış veya beş yüz like almış. Bunlar beni mutlu ediyor. Demek ki insanlar beğenmiş diyorum. Hani beğendikleri için like atmışlar diyorum mesela hani. Bu çok güzel bir şey oluyor yani insan için. Ya düşünsenize hani örnek vereyim Instagram'da bir fotoğraf paylaşırsın. Fotoğrafı iki yüz kişi beğenir mesela. Hani bunun gibi ama arasında çok fark var yani de. Durum bu yani. Bilginiz olsun lütfen. Size şimdiden bilgisini, bilgilendirmesini yapalım.
Evet efendim, merak ettiğiniz sorular varsa sorularınızı sıcak sıcak alabilirim. Sıcak sıcak canlı canlı cevaplayabilirim. Bu tarz içerik yapan çok aşırı yok herhalde diyebiliyorum. Hani kendisini gösterip bu tarz içerik yapan. Bilmiyorum ama hani ben bu tarz şeyleri çok seviyorum. Önceden de benim kanalımda bu tarz içerikler vardı. Şimdi bu tarz içerikler var. Çünkü ben bu tarz şeyler yapmayı seviyorum. Sizlerin de destekleriniz olmasa tabii buralara kadar gelemezdim. Hepinize çok teşekkür ederim. Sonsuz teşekkürlerimi sunmaktayım. Bilginiz olsun lütfen. Yakında yeni kanallarımız açılacak. Yeni kanallarımızın duyurusunu da yapacağıma emin olabilirsiniz. Hani bu yolda yürümek istiyorum. Bu yolda yürürken de sizlerin de desteklerinizi beklemekteyim. Merak ettiğiniz soruları da alabilirim. Hepinize teşekkürlerimi şimdiden sunarım. <laughs> Evet efendim, merak ettiğiniz sorular varsa alalım. Merak ettiğiniz soru yoksa ben devamını tekrardan ufaktan bir analizlerimizi toplayalım. Topladıktan sonra ise sizi tekrardan bir sohbete davet edelim. Merak ettiğiniz soruları alalım. Ona göre de gidişatlarımızı bakarız. Şöyle şunu bir ilgilenelim. Evet, evet efendim. Şimdiki olayı toparlayalım. Yeni bölüm içerisinde olacakları size anlatmamız gerekirsen dedik ve kapımız çaldı. Bir saniye. Evet efendim. Şu anda ise tekrardan kaldığımız yerde devam ediyoruz. Ufak bir kapımız çaldı. Ufak bir sıkıntı yaşadık. Araç park ettiğimiz noktada bir sıkıntı yaşanmış. Aracı çekmem gerekiyormuş. Yanlış apartman ziline bastıkları için benim aracım değilmiş. Yani sıkıntı oldu ama sıkıntı yok, önemli değil. Sizi beklettiğim için gerçekten özür dilerim. Her neyse, şimdi ise olayımızın aslını geri dönelim. Bir kardeşimiz yorum atmış. Elimden geldiğince hem yani her türlü elimden geldiğince yardım etmek istiyorum size. Mesela farkındaysanız Takice yazılmış bir dil. Merhaba demek istemiş kardeşim. Hani bu tarz yazılanlara, şeylere hani elimden geldiğince yardım etmek istiyorum. Hani her türlü herkese yetişmek istiyorum. Bu tarz mesela yabancı şeylerde çoğunluk Google çeviriyi kullanmak zorundayım. Bilginiz olsun. Yani bu tarz şeyler yapıyorum. Ve sizden ufak bir ricada bulunabilir miyim? Has bir izleyici kitlesine sesleniyorum buradan. Dizinin başından beri hani olur ya, hani insanın belli bir has bir kitlesi olur ya. Has bir kitlesine hitap etmek için sizlere şöyle bir şey yapmak istiyorum. Sizlerin huzurunuzda. Şöyle bir saniye rica edelim.
Instagram'dan beni takip eder misiniz sizlere zahmet? Şöyle Instagram adresimizi paylaşalım. Evet, paylaştığım Instagram adresimden beni takip ederseniz çok sevinirim. Şöyle şunu da şöyle alalım. Şöyle yapalım. Şöyle buyurun. Instagram'dan da beni takip ederseniz çok sevinirim. Şurayı da Instagram sabitledim. Evet, merak ettiğiniz sorular varsa sorularınızı alabilirim. Me- mes- <coughs> Konuşamadım. Merak ettiğiniz soru yoksa ufaktan bir toparlayalım. Senaryomuz içerisinde gidişatına göre bakalım. İlerleyen bölümler içerisinde gerçekleşecek senaryolardan bir tanesi şu an ise baktığımızda ise Ömer'in ölmesi söz konusu değil. Ömer hafif yaralar alarak yaşayacağını tahminlerimiz arasında yer almakta. Yani hastaneye kaldırır en kötü, en büyük ihtimal. Ama Ömer'in öleceği kesin bir net bir bilgi yok. Bilginiz olsun lütfen. Efkar Baba kendisini öldüsü olarak göstereceği tahminlerim arasında yer almakta. Onu da geçtiğimizde ise ilerleyen bölümler içerisinde bomba bir şekilde aksiyon dolu sahneler bizi beklemekte. Bu durumda ise Efkar Baba'nın ölmesi halinde ise Da Vinci'nin bu mutluluk ve sevinç içerisinde kalacak. Binayı patlatıldı. Sonuçta bina patladı ve öldü süsü olarak verilecek. Bildiğiniz üzere bu tarz olduğu bir ihtimaller içerisinde kaldığımızda ise bildiğiniz üzere Francis emir vermiş. Demişti ki binayı gerekirse havaya uçurun. Yani demek istediği olay bu. Gerekirse havaya uçurun ama o Efkar, yani kısaca baktığımız Hasan Atmaca ölecek. Aslında bu tarz bir şey vermişti. Bir tık da onları yemlemişlerdi. Yem olarak da kullanılmıştı. Ama gel gel size şunun bilgisini vermek istiyorum. Bu tarz senaryo içerisinde tahminlerim arasında Efkar Baba kendini öldüsü olarak gösterecek. Öldüsü olarak göstermesinin haricinde ise ilerleyen bölümler içerisinde Da Vinci bildiğiniz üzere Hasan Atmaca'nın ölmesinin ardından ise kendisini artık meydan ona kaldığını düşünecek. Ama böyle bir hata yapması çok büyük bir hata yapmış olacak. Artık kendini çok aşırı derecede korumalar olmayacak. Kendisini artık güvende isteyecek. Çünkü düşmanı kalmadığını düşünecek. Ama gel gelelim Hasan Atmaca'nın ailesini aramaya yine devam edecek. Çünkü ne demişti ona? Bize ufak bir spoiler verilmişti orada. Dedikleri nokta şuydu. Seni öldürsem bile senin aileni de öldüreceğim demişti. Bu tarz bir senaryonun içerisinde kaldığımızda ise Hasan'ın Atmaca kendini öldürücüsü olarak gösteriyor. Yani Efkar babamız kendini öldürücüsü olarak göstermekte. İlerleyen bölümler içerisinde ama yapacağı senaryo şu içerisinde, yani bu tarz bir senaryo. Da Vinci'yi öldürmek için kendisini geriye attı. Kendini öldürücüsü olarak gösterdi ve Da Vinci'nin en ufak bir hatasını beklemekte. Yani kısaca düşmanına sinsice yaklaşacağını düşünüyoruz tahminimizce. Tabii ki de yine sırtından vurmak gibi bir senaryo yakışmaz Hasan Atmaca'mıza, yani Efkar babamıza. Güzel bir şekilde raconlu, güzel bir öldürme sahnesi bizi beklemekte, tahminlerimiz arasında yer almakta. Pekala, şimdi bomba bir olay. Sonuçta Efkar Baba Korkut'la birlikte iş yapıyor. Bu olaydan Korkut'un haberi olacak mı? Bence Korkut da Efkar Baba'nın öldüğüne inanacak. Böyle durum içerisinde kaldığımızda ise ilerleyen bölümler içerisinde Korkut'un da teşkilata katılmasını beklemekteyim. Çünkü niye de soracak olursanız Korkut karakteri de kendi çapında başarılı bir karakter. Yani onu da teşkilatta görmemiz, yani kadro içerisinde görmemiz mükemmel olur bence. Sonuçta orası birlik, yani bir askeri birlik olarak düşünün. Bir üst yani. Hani bir elin beş parmağı olduğu gibi yani. Oranın da bazen hani Kişiler olarak eksikler var. Ömer eyvallah güzel karakter. Zehra da güzel. Hani o anlamda yani işlerinin sonuna kadar başarılı bir şekilde yapıyorlar. Operasyonlara falan katılıyorlar, ediyorlar. Ama bildiğiniz üzere ilk sezonlarda ne kadar kalabalık bir ordu içerisinde en azından beş altı kişi vardı. Diziyi izlerken daha fazla sarıyordu mesela. Hani belli bir kısımları dağılabiliyorlardı. Bu çok hoş oluyordu mesela izlerken. Şimdi ise fark ettiyseniz Gürcan da operasyonlara çıkmaya başladılar. Bu tarz içerikler içerisinde kaldık. Yani güzel bir şey aslında. Hep bilgisayar başına oturmalarından aslında operasyonlara, saha operasyonlarına çıkmaları çok güzel, başarılı bir şey aslında. Dizi içerisinde bildiğiniz üzere. Şimdi ise ilerleyen bölümler içerisinde bildiğiniz üzere artık Helan ve Korkut arasında bir aşk başlayacağı tahminlerimiz arasında yer almakta aslında. Korkut kendisini belli etmese de ufağından bence bir aşk senaryosu olduğu gibi dizimizde böyle bir şeyin yaşanacağı tahminlerimiz arasında yer almakta. Dediğimiz gibi lütfen daha hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim açmayı unutmayın. Kanala abone olmak, videoyu beğenmek, yorum atmak tamamen ücretsizdir. Lütfen videomuza like atmadıysanız ücretsiz bir şekilde like atarak bize desteklerinizi sunabilirsiniz. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Şimdiden sunmaktayım. Uzay da artık dediğimiz gibi saha operasyonlara katıldı. Gürcan da katılmasının halinde. Bir de Uzay, Gürcan, onun haricinde ise Ömer, bir de Zehra dört, bir de Korkut olsa beş. Muhteşem beşli tekrardan sahalarda diyebiliriz aslında bir nevi. Ama ilerleyen senaryolar içerisinde böyle bir şey tahminlerim arasında yer almakta. Merak ettiğiniz sorular varsa lütfen soruları yazarak bize ücretsiz bir şekilde desteklerinizi sunabilirsiniz. Şimdiden size bilgilendirmesini yapayım. Artık yavaş yavaş da yayınımızı kapatalım. Dediğimiz gibi farklı içerikler içerisinde yeni montajlarla, yeni videolarla karşınızda olacağıma emin olabilirsiniz. Dediğimiz gibi lütfen daha kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim açmayı unutmayın. Unutmayın lütfen. Bize ücretsiz bir şekilde desteklerinizi bu şekilde sunabilirsiniz. Kanala abone olmak, videoyu beğenmek, yorum atmak tamamen ücretsizdir. Sizden hiçbir şekilde ücret falan talep edilmiyordur. Bilginiz olsun lütfen. Katıl üyeliğinde belli bir kısım ücretli. Katıla sizin bir alakanız yok. Abone olsanız bile, video like atsanız bile canınız sağ olsun. Hepinize çok teşekkürlerimi sunarım. Dediğim gibi değerli vaktinizi çaldığım için özür dilerim. Gerçekten kusura bakmayın. Umarım size yararlı bilgiler sunabilmişimdir. Dediğim gibi hani dizi içerisinde ilerleyen bölümler içerisinde neler olacağını, nasıl gerçekleşeceğini tahminlerim arasında yer aldığım bir nokta oldu. Elimden geldiğince sizlere de bunların sunumunu yaptım. Bilginiz olsun lütfen. Evet, artık son sorularınızı alalım. Yayınımızı da yavaştan kapatalım. Sizler için de sizlerin de çok aşırı derecede vaktinizi almak istemiyorum. Çalmak istemiyorum aslında. Gerçeği bu. Hani ufak bir bilgilendirme yaptığımı inanıyorum. Sizlere bu bilgilendirme de dizi içerisinde az da olsa meraklarınızı indirmiştir. Sonuçta has bir kitle var. Mesela Ömer karakterini seven, Efkar Baba'yı seven has bir kitle var. Hani insanlar merak ediyor sonuç olarak. Hani nasıl bir senaryo olacak, nasıl geçecek. Hani olur da ya insanlık hali. İnsan hani onları şey gibi kendinden biliyor, anladın mı? Hani dizi içerisinde bu çok güzel bir şey yani. Dizi içerisinde kendinden bilmesi de çok ayrı bir avantaj oluyor. Onlar için de böyle bir şekilde size bilgilendirme yaptım elimden geldiğince. Umarım video beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, daha hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Diğer türlü görüşmek üzere. Bay bay. Son Bir dakika falan bekleyelim. Bir dakika falan nadir olarak bekleyelim. Ondan sonra ise dizimiz içerisinde konuları hepsini konuştuk. Tekrardan ise yayın açık olarak kalacaktır yani. Yayın tekrarını başa sarıp izleyebilirsiniz. Yeni gelen izleyicilerimiz için söylüyorum bunları. Dediğimiz gibi merak ettiğiniz sorular varsa son sorularınızı alabilirim. Ondan sonra ise yayınımızı kapatacağım. Bilginiz olsun lütfen. Beni de Instagram'dan takip ederseniz çok sevinirim. Merak ettiğiniz soruları da Instagram'dan yazarsınız. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım sizler için. Evet efendim. Yayınımızı yirmi altıda falan kapatmayı düşünüyorum. yirmi altıncı dakikasında. Yani yirmi yedinci dakikasında yayını kapatalım. Merak ettiğiniz sorular varsa lütfen sorularınızı yazın. Sizler için sorularınızı cevaplayayım elimden geldiğince. Dediğim gibi önceliğim sizsiniz. Sizler için de buradayız diyorum. Şöyle son olarak size bilgilendirme yapabileceğim herhangi bir nokta var mı diye bilgilendirmesini yapıyorum. Şöyle bakıyorum elime gelen bilgilere karşı. Dediğimiz gibi çakmağın üzerinde siyah inci yazıyor. Siyah inci ise yakında, yani her zaman olduğu gibi her senaryoda yaşanan gizemli bir karakter aslında. Çok merak ediliyor ama aslında çok aşırı derecede bence gizemli olacağını düşünmüyorum. Bu benim tahminim. Standart bir insan olarak gelecektir. Yani bu standart bir insan olarak gelecek deyince yanlış anlaşılma olmasın. Yani ünlü bir kadrodan biri gelmeyecek anlamında söylüyorum size. Yani bu da çok aşırı derecede görünmeyecek. Bakarsınız ilerleyen bölümler içerisinde senaryo çok iyi ilerler. Çok ilgi görür mesela bu karakter. Bu karakterin ilgi görmesi halinde ise yeni bir düşman karakteri. Da Vinci'nin dövüşçüsü olur mesela. Operasyonu mesela bu ilk sezonlarda gördük bunu. Da Vinci operasyonu başaramamıştır mesela. Onun yerine başka bir üst bir düşman atamışlardır mesela. Bu tarz şeyler çok yaşadık biliyorsunuz. Hani ilk sezonları içerisinde bu tarz şeyler oldu. Her neyse beyler, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı da hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Kanala abone olmak, videoyu beğenmek, yorum yapmak tamamen ücretsizdir. Bilginiz olsun lütfen. Yayınımızı yavaştan kapatıyorum. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonsuz teşekkürlerimi sunmaktayım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın diyorum. Merak ettiğiniz sorular varsa son olarak alıyorum. Ondan sonra ise kapatıyorum. on beş kişi şu anda bizi izliyor. Lütfen videoya bir like atarsanız, bir kanala abone olursanız çok seviniriz. Hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunmaktayım. Bilginiz olsun lütfen efendim. Artık yayınımızı yavaştan kapatıyorum. Merak ettiğiniz soruları hemen alabilirim. Soruları cevaplayabilirim. Bilginiz olsun lütfen. Sorularınızı beklemekteyim. yirmi sekizde yayın kapatacağım. yirmi sekizinci dakikada lütfen merak ettiğiniz sorular varsa cevaplayın. Yayın süresini uzatabilirim sizler için. Aklınızda kalan merak ettiğiniz soruları canlı canlı saniyesinde vermek için sizlerin için bekliyorum. Bilginiz olsun efendim. Evet efendim, herhalde sanırsam son sorularınız yok herhalde. Yoksa ben de yirmi sekizde yayını kapatmak istiyorum. Bilginiz olsun efendim. Elimden geldiğince sizleri bilgilendirme yaptığıma inanıyorum ve tahminlerimde ise geleceğini çok üst düzeyde görmekteyim. Bilginiz olsun. Evet efendim. Kanala abone olmak, videoyu beğenmek, yorum yapmak tamamen ücretsizdir. Kanalımıza da hala abone değilseniz abone olup bildirim açmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.